Şehirden uzaklaşıp biraz temiz havaya ihtiyacımız var. Tekerlerimiz biraz toprağa değsin. Yol ikiye ayrılıyor. Hangisinden gitsek? Yanlış yola girmeyelim. Çok geçmeden anladık ki yanlış yoldayız. Bu balçık gibi çamurdan çabucak kurtulmamız lazım. Bisikletin her tarafına yapıştı. Tekerlekler bile kilitlendi, dönmüyor. İşte bir su birikintisi. Çamurları biraz daha temizleyelim. Sonra yola devam. Yine çamurlu yollardayız. Kaçış yok.
Allah, bırak bisikleti, yürüyerek bile geç, araba bile motor bile geçmemiş bak. Offroad dedikleri bu işte. Sene iki bin yirmi beş. Bak Körfez'de yol yok. Evet.
Bu kadar toprak çamuru yeter. Şimdi yıkama ve yağlama zamanı.